Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vemps, Süper Lig'de Fatih Karagümrük ile Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. 34 puanla 9. sırada yer alan Fatih Karagümrük son maçında İstanbulspor'u 1-0 mağlup etmişti. Uzun süredir kaybetmeyen Fatih Karagümrük ilk dönem Fenerbahçe'ye 5-4 kaybetmişti. Sarı lacivertliler ise 54 puana sahip. Geçen hafta iç sahada Beşiktaş'a 4-2 kaybeden Fenerbahçe hafta içi kupada Kayserispor'u 4-1 yenerek saf dışı bırakmıştı. Bu karşılaşmaya gelirsek Fenerbahçe'nin zor da olsa deplasmanda bu kritik karşılaşmayı kazanacaklarını düşünüyorum. MS 21.50 20-30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.